Ana yanlış mı geldin?
Çekil çekil.
Gel. Ne var? Senin ne işin var burada?
Beni özlemişsin diye duydum. Ziyaretine geldim.
Burası Polat Alemdar'ın hastanesi.
Ee, ne olmuş? Kızar mı Polat Alemdar?
Alper'i öldürmedin mi?
Kaşifoğlu öldürdü diyorlar.
Kaşifoğlu'nun öyle bir çapı var mı?
Her zaman Kaşifoğlu'nu küçümsedin. Bir haline bak, bir de onun haline bak.
Benim yattığım yer belli. Onun yatacağı yer yok.
Doğru. Onun yatacağı yer yok. Çünkü adam uyumayı sevmiyor. Uyutmayı seviyor.
Kaşifoğlu ile birlikteysen başka düşmana ihtiyacın yok. Seni tefe koyar çalar.
Hele senin tefinin sesini bir duyalım. Kim benim devletle anlaşmamı bozdu?
Kaşifoğlu,
Kaşifoğlu'nun böyle bir gücü yok.
yeni bir dönem var artık. Başbakan bu dönemde kararlı. Kim yeni dönemde etkili olmak istiyorsa seni yem edip imzasını atacak.
Ha.
Mezarda bile olsan çıkartıp tekrar asacaklar seni.
E sen bir ara asmaya niyetliydin.
Beni devre dışı bıraktılar. İçlerine almadılar.
Ulan Susurluk'ta ortalığı ayağa kaldırdı Diye az mı hizmet ettin adamlara da devre dışı bıraktılar seni?
Kara, eğer bunun için buraya geldiysen rahat ol. Çok yerde <laughs> dedim ama aslında <laughs> hiçbir şeyini anlatmadım. Sadece reklamını yaptım.
Efendim, bir sorunumuz var.
Sana geldiler mi benim için?
Yok, gelmedi kimse.
Sen kimseye müracaat ettin mi?
Öyle bir şey yapmış olsam benimle gelip konuşamazdın Kara. Ben Kaşifoğlu'na benzemem. İşimi tam yaparım.
Demek öyle diyorsun.
Sen buraya niye geldin?
Onu öğreneceksin elbet. Ama madem geldim, elim boş gitmeyeyim. Kim sana beni sorarsa yaşıyor de. Hatta sormadan de. Bakalım hangi balıklar oltaya gelecek.
Sen bu odaya nasıl girdin?
Jandarma sağ olsun. Yaşlı teyzesine yardımcı oldu.
Kaçır beni, gidelim birlikte iş yapalım.
Ben ölüyüm. Benimle takılmak için ölmek mi istiyorsun?